Evet arkadaşlar, postür denge silikon kupalarıyla e, bel ağrılarında nasıl kullanılır bunu göstereceğim sizlere. Öncelikle bel bölgesini yağlıyoruz şu şekilde. Yağı iyicene yediriyoruz. Biraz yukarılara doğru da çıkabiliriz. Daha sonra silikon kupamızı öncelikli olarak sıkıyoruz ortasından. Sonra yapıştırıyoruz hemen belimizin sağ tarafına. Sonra tutturuyoruz. Sonra diğerini iyice havasını boşaltıyoruz. Bastırıyoruz. Sonra tutturuyoruz şu şekilde. Sağlı sollu devam ediyoruz. Yukarı doğru. Mesela dört tane de yeterli olur genelde ekseriyette. Şu bölgeyi de tutturabiliriz ayrıyeten. Şu bölgeyi de tutturabiliriz. Yukarı doğru da devam edebiliriz. Olduğu yerde kişiye uygun adımda yürümesini söylüyorum şu an. Şu şekilde yürüyor. Bu esnada kasların hareket etmesiyle içeri doğru vakumlama yaptığı için basit sinir sıkışmalarını, basit ağrıları, basit tutulmaları şifa olmasına vesile oluyor. Normalde bu şekilde yürüyüş de yapabilir ya da olduğu yerde uygun adımda sayabilir kişi. Allah'ın izniyle kas spazmını çözer. Oradaki basit ağrıları, basit blokajları, spazmları, basit tutulmaları çözer.